Hoş geldin Cansu.
Hoş bulduk Ahmet.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugün gündeme bomba gibi düşen Türk futbolundaki bahis skandalıyla karşınızdayız. 571 hakemden 371'inin bahis oynadığı, 152'sinin bunu aktif şekilde gerçekleştirdiği ve içlerinden bir tanesinin de tek başına 5 yıl içerisinde 18.227 kez bahis aldığı ortaya çıktı.
İnşallah. Evet, şahane.
Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Zaten kaç tane hakem var ki ülkemizde diyordum. Sayısını öğrendim sayende. Şimdi 18 küsür bin tane bahis oynamış. Şimdi diyorum ki kaç tane maç oldu? Yani her gün 100 tane maç olması lazım. Son 5 yıldaki veriler olduğu için bu arada söylüyorum.
Hı hı.
Hani biraz daha geniş zamana yayılsa bir,
Ya dünyanın her yerindeki maçlar oynadı büyük ihtimalle. <laughs> Uganda Ligi'nde bile oynadı.
o zaman bu sadece Türkiye'deki maçlar için tutulan bir istatistik değil.
Yok yok, toplam oynadı. Şimdi savcılıkta artık belgeler. Savcılıkta şunu inceliyor. Kendi yönettiği maçlar vesaire onları ya bence değil zaten bu kadar oynayan ve ben hani kendim zamanında futbol hakemliği de yaptığım için biliyorum.
Yönettiği maçlar. Olmaması mümkün mü ya?
Hakemler oynar. Kendi maçlarına da oynar ama genellikle sonuca vesaire oynamaz. İlk kornere, ilk taca falan oynarlar.
Çabanıza sağlık o zaman.
Yani evet.
<laughs> Paylaşmayı da bilseymişsiniz keşke.
Ya çünkü özellikle taç atışlarında yani çok şey değildir yani. Yani kime gösterirsen ona gider. Çok böyle bariz olmadığı sürece. <laughs> O yüzden de onu çok fazla kullanırlar.
Ama tabii ki sen böyle bir şey yapmadın.
Abi ben gerçekten yapmadım.
<chuckles>
Yok, ben temizim o konuda.
Ama işin içinde olduğun için tabii ki biliyorsun.
Evet evet biliyorum. Ya beni devre arasında arayan arkadaşlarım oluyordu. <laughs> Bahis sormak için.
Neler neler öğreniyoruz.
Tabii tabii.
Ya vallahi çok ya komik mi? Ya komik de değil, trajikomik ama ya. Yani bilmiyorum. Zaten şey ya futbol hakemlerinin bir kere kendi talimatı var. Bununla ilgili ayrı bir kanun var. Türk Ceza Kanunu var. Hepimiz için geçerli olan ve kamu görevlisi gibi yargılanacak onlar aynı zamanda.
Tabii.
İdare kanununa da tabiler.
Hı hı.
Bizler de kamu görevlisi olarak geçtiğimiz için onlar da aynı şekilde.
Hı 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 hı.
Yani her bir koldan aslında kanunda suçu var yaptıklarının.
Tabii.
Kendi talimatlarında da diğer saydığım kanunlarda da. O yüzden ve sayıları çok az. Yani göze batmayacak bir durumları da yok. Ve 18 küsür bin tane diyorsun. 152 tanesi gözaltına alınmış ama
Yok, gözaltına alınma yok şu an için. Soruşturma soruşturma geçiyor.
soruşturma geçiren 152.
Evet.
Ben onun biraz artacağını düşünüyorum. Çünkü 370 küsürünün eğer zaten bahis hesabı varsa ya kendileri ya başkalarını oynatarak bir şekilde onlar da bir bahise karışmıştır diye düşünüyorum.
Tabii burada masanın yakınlarını da incelemesi gerekecek hakemlerin.
Zaten MASAK girmiş devreye inceleme için.
Hı hı.
Bir yerden sonra kesinlikle yakınlarına geçecektir. İlk derece, ikinci derece akrabaları şeklinde veya alt soyları, üst soylarına mutlaka geçecektir.
Ya bilmiyorum ya. Yani o kadar da
Bu şey mi? Bu rahatlık peki şeyden mi geliyor artık? Ülkede herkes de "Ya bana bir şey olmaz" kafasında hareket etmeye başladı bir yerden sonra.
Şey ya şimdi onlar artık spor camiası ya.
O olabilir mi?
Hani işte siyasetçiler birbirleriyle uğraşıyorlar. Bir yandan iş insanları yani sanayi kısmı aynı şekilde MASAK onlarla uğraşıyor. Devamlı maliye hepimizin tepesinde. Yeni vergilerle işte bu sefer doktorlara, mimarlara, avukatlara da böyle bir rutin harçlar getirme şeyindeler. Şey demiş olabilirler. Yani biz zaten futboldayız. Yani biz spordayız. Spora kim neden ellesin, kim neden baksın ki gibi bir rahatlık da olabilir ki aslında baktığında mantıklı, hiç insanın aklına gelmeyecek bir şey spor camiası ya da bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum uzak olduğum için.
Bu 152 hakemden içlerinden bir tanesinin yaklaşık bir yıl önce de aracında yasaklı madde bulunuyor. Ondan da kurtuluyor mesela. Kız arkadaşımın falan diyor. Oradan da yırtıyor.
Şimdi o bambaşka bir olay. Mesleğiyle ilgili değil.
Ya evet ama yani sonuçta bir şekilde yani insanlar şeyi gördükten sonra ya bu nasıl üstü kapatılıyor bu tip işlerin deyip hayatlarına o şekilde devam edebiliyorlar.
Yeni yargı paketi gelecek. Şimdi kimler kimler çıkacak gene.
Hı hı.
<laughs> Maalesef ya gerçekten bu yani. 1590 yılda yargılanmaya başlayanlar
Peki sıradan vatandaşın durumu ne olacak burada? Yani sıradan vatandaş dedim de şu ciddi şekilde bir yani spor bahsi olan spor bahsi oynayan insanlar ve kaybeden insanlar var.
bağlantı kurulması çok zor. Eğer
Bunlar yüzünden kaybetmiş olduğunu varsayarak bir davaya gidebilirler mi?
birinin bile kendi yönettiği maçta bahis oynadığı ortaya çıkarsa mümkün. Zorlama da olsa gene de mümkün yani.
Hı hı.
Ama böyle bir eğer iddia kanıtlanamaz ise, yani kendi yönettiği maçla ilgili değilse onu şey yapmak çok zor. Onunla ilgili bir şey çıkartabilmek çok zor. Çünkü ne diyeceksin? Ama bu bunun arkadaşıydı ama bunlar anlaşmış gibi bir şey çok zorlama, çok abes olur.
Şey çok ilginç bir hale gelmedi mi ülkede? Yani kumara bile güvenemiyoruz.
<chuckles> Ya ben bunu söylediğim zaman bu yasal değil, yasal olmaması lazım falan filan dediğim zaman da bu sefer tepki çekiyorum ama. Yo yasal falan oluyor.
Ya yasal şu anda çünkü yani devletin kurumları sonuçta bahis oynatıyorlar. Bunda bir beis yok ama
İşte devlet yapınca zaten yasal oluyor da yani onun dışındaki her şey yasal değil. Bununla ilgili konuştuk. Bir tane gazeteci de aylardır söyleyip duruyor. Bu oyunların, çocuk oyunlarının içerisinde kumar oynatılıyor, işte bahis oynatılıyor falan diye. Hatta bayağı da tehdit edildi adam. Ama şey yani bunu bir yasallaştırmanın bir yolu bulunmamalı ya. Ya zaten ya yasal olmalı ya da hiç olmamalı. Çünkü yasal olduğunda devlet eliyle bile yasallaştırılan bir şeyde bizzat içindeki camianın içindeki karar mercilerinin işte %70'inin bahis oynadığını, hatta bir tanesi 18 küsür bin tane bahis oynadığını gördük.
Bahis oynadı
Adam kafasını kaldıramamış. Adam mı kadın mı hakem?
adam.
Kaldıramamış kafasını muhtemelen.
Nefes almadan oynamış.
<chuckles> Nefes almadan oynamış yani. Bu da bayağı bir çaba. Çabasına sağlık.
Tabii tabii. Yani inanılmaz bir yer. Son 5 yılda bakınca zaten hani yılda 365 gün var.
Ya bir istatistiğe vurmak lazım. Yani
İstatistiğe vurunca zaten yani çıldırırsın. Yani günde 1000 tane yakın sen nasıl <laughs> oynadın anladın mı?
evet. Nasıl oynadın değil mi?
Ha, neye oynadın?
<chuckles> Gelişine oynamış yani. Gelişine oynamış. Bir de o şey bir hakemse, yani üst liglerde bir hakemse bir de bilinir hani, o zaman şeydir, ağı da geniştir. O bakalım ne kadar kazanmış aslında ona da bakmak lazım.
Ama bir şey değil mi? Yine de yani ne kadar ağın geniş olursa Türkiye'deki maçların her bir alt sekmesini oynasan yani alt sekmesi derken sadece ama eskiden şey vardı.
Alt sekmesi ne?
Kim kazanırdı eskiden?
Hımm.
O ondan sonra şeye döndü.
Ya bahis odur zaten.
İşte maçta kaç gol olur'a döndü.
Kim kazanır yani? Tamam.
İşte ondan sonra karşılıklı gol olur mu olmaz mıya döndü. İlk yarıyı kim kazanır, ikinci yarıyı kim kazanır'a döndü. Oradan sonra artık şimdi sarı kart kaç tane çıkar, kırmızı kart, hayır, kırmızı kart kaç tane çıkar, ilk golü kim atar, golü kim atar, işte ilk tacı kim atar, kaç tane taç olur, kaç tane korner olur.
Onu soracaktım. Dalga geçmek için söyleyecektim. Gerçekmiş. Ay yuh artık.
Yani bir maçın altında belki 200-300 tane oynayabileceğin bahis sekmesi var. Yani birbirine çakışan şeyler olmadığı sürece oynayabiliriz.
Şimdi var ya hani böyle hakeme saldıranlar, sahaya yasaklı madde atanlar falan. Bilmiyorum, biraz daha böyle o zaten o çok büyük bir suç ve vandalizm bir nebze de bir yerde de ama artacağını da düşünüyorum ha.
Yani ya da şey olacak artık vatandaş. Hakeme saldırmak yerine hocam bir kupon yapar mıyız?
<laughs> Tüyo ver.
Tüyo verir miyiz hocam?
<laughs> Bir tüyo verir misin? Bir bakabilir miyiz hocam şu işe?
Hocam bir bizi de görür müsün bizi de?
Ha, size de pay veririz.
<laughs>
Aynen. Aynen ya biz şeyiz.
Peki bu bir zeka turnusolü de değil mi aynı zamanda? Kendi adına bahis hesabı açıp bahis oynuyorsun.
Zeka turnusolu falan değil yani. Bu bildiğin çakallık, dolandırıcılık, hayvanlık yani ne ararsan.
Hayır, bak tamam çakallık, dolandırıcılık kısmını okey de bu o ama şey olur. Hani mesela bir yakınının bir arkadaşının üstüne açarsın. Ona dersin. Kardeş bana şu maça şöyle bir oyna falan dersin.
Sakalat.
Ona parayı gönderirsin.
Ben
Ama kendi adına hesap açıp bahis oynamak zeka turnusolü değil midir ya?
ya bilmiyorum ya. Yorum yapmaktan kaçınıyorum. Niye biliyor musun? Hakaret edeceğim diye korkuyorum. Durduk yere yani. Şey gerçi 371 <chuckles> evet.
371 hakemden dava yemeyelim şu anda diye.
Evet ama değil yani. Cevap veriyorum. Hayır. Değil.
Değil. <laughs> Tamam.
<chuckles> Sen öyle olduğunu mu düşünüyorsun?
Ben de sadece soru sordum. <laughs>
<chuckles> <laughs> Gülen de suçlu olur ya sonra, güldü ama bu da güldü derim yani.
Ha, ben sadece soru sordum.
<chuckles> Ay ay.
Yani gerçekten ülkede artık ağlanacak halimize gülüyoruz. Başka ülkede olsa şu anda ortalık birbirine girmişti. Biz işin artık gülüyoruz yani.
Niye gülüyoruz biliyor musun? Artık gülmekten başka seçeneğimiz de kalmadı. Çünkü şöyle bir şey var, suçlu onlar, soruşturma geçiren onlar, ayan beyan suçlu çıkacakları da ortada. Burada aklanacak bir yer nasıl aklanabilirsin zaten yani? Aklanacak bir şey de yok. Her tarafından şaibe akıyor. Altı üstü 571 hakem var. Bunlardan bir tanesi 18.000 maçta o şey yapıyorsa mutlaka kendi maçına da denk gelmiştir. Gelmeme ihtimalini her ne kadar bir avukat olarak işte, şeyin sonuna kadar, yargılama sonuna kadar masumiyet karinesi desek de bazı şeylerde de artık yani
Tabii canım. Hayır, hiç oynama zaten. Yani niye başka liglerdeki maçlarda da oynama ya?
Yani evet.
Bir bahis oynamak zorunda mısın kardeşim? Sen senin para kazandığın, senin profesyonel olarak yaptığın iş hakemlikse bundan da uzak duruver yani hani.
<chuckles> Değilsin. Evet, ona bir şaibe katamazsın. Aynen öyle. Neyse.
Bu kadar kumar bağımlısıysan da git Kıbrıs'ta kumar mı oynuyorsun? Ne yapıyorsan da yap. Gel sonra tekrar yani.
Yatırım tavsiyesi değildir bu. Ama şöyle bir şey var. <chuckles>
Yatırım değil zaten yani.
Şunu söylemek istiyorum. Ayan beyan suçlu olması gerekenler ve suçlanacak kişi, soruşturma geçiren kişi onlarken, ben şu an suçlu dersem ve ileri gidip gerçek fikrimi söyleyip bunu da böyle birtakım Türkçemizdeki güzel kelimelerle falan böyle bir perçinlersem bu sefer ben suçlu olmuş olacağım. Yani. O yüzden de artık insanlar yorum yapmaya da korkuyorlar.
Evet.
Bunlardan birisi de maalesef, biz de yani olmak üzereyiz. Hatta olduk gibi sayabilirim bence.
Valla sözün bittiği yerdeyiz diyelim. İzleyenlere teşekkür edelim.
Evet, teşekkür ederiz.
Haftaya görüşmek üzere.
10.000'i de geçtik.
10 binde geçtik.
<chuckles>
Herkese çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.